Papatyamın dünyasına hoş geldiniz. Bugün sizlere dereotlu, naneli, kaşarlı krep tarifi veriyorum. Bir adet yumurtamız var. Bir çay kaşığı tuzumuz, üç dal dereotumuz, üç dört yaprak nanemiz, elli gram kaşarımız, bir su bardağı sütümüz, bir su bardağı suyumuz, iki su bardağı unumuz var. Yalnız unu e, yumurtanızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. İlk olarak yumurtamızı kırıyoruz. Şu şekilde. Önce yumurtamızı karıştırıyoruz. Bir saniye çeksin. Şöyle bir çay kaşığı tuzumuz vardı. Onu ilave ediyoruz. Krebimize hiç yağ koymayacağız. Ee, nedeni ise kaşarımız yağlı. Pişerken tavamızı yağlayacağız. Bir su bardağı suyumuzu ilave ediyoruz. Bir su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Ve unumuzu kaşıkla yavaş yavaş ilave ediyoruz. İnanın ki piştiği zaman mutfağınıza çok güzel bir koku veriyor. İçinde nane ve dereotu olduğu için. Şu şekilde unumuzu yavaş yavaş ilave edelim. Arkadaşlar kıvamımız bu şekilde. Bakın siz zaten göz kararınızda da bilirsiniz. Şimdi içerisine üç dört dal doğradım dereotumu atıyorum. Nanemi atıyorum. Şu şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Ve kaşarımı da ilave edip iyice birbirine karıştırıyorum. Bu aşamada yavaş yavaş karıştıracaksınız. Otlarımız çok ölmeden. Tabi siz isterseniz içerisine pul biber, kuru nane onları da ilave edebilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Karabiber koyabilirsiniz. Tercihe kalmış.
Arkadaşlar şu anda krebimizin hamuru hazır. Tavamız da ısındı. Ee, iki yemek kaşığı yağımız vardı. Onu şu şekilde ilk etapta tavamızı yağlıyoruz. Krebimiz yapışmasın diye. Şimdi krebimizi yavaş yavaş tavamıza döküyoruz. Bir kepçe yeterli. Çok kalın olmasına gerek yok arkadaşlar. Tavamızı şöyle şu şekilde tavamızın her yanına yayabiliriz, her tarafına. Krebimiz bu şekilde eşit olarak pişecek. Arada şöyle altına bakıp kontrol edebilirsiniz. Tavadan tavaya pişme süresi değişebilir. O yüzden size şu kadar dakikada pişer diyemiyorum. Arkadaşlar krebimizin altı çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi çeviriyoruz. Diğer tarafı da kızarana kadar bekliyoruz. Ee, aynı gözleme hamuru gibi oldu. Görüyorsunuz. Evin içerisine çok güzel mis gibi bir koku saldı. Bu da dereotu ve naneden kaynaklanıyor. İkinci krebimizin de altı kızardı. Şu şekilde çeviriyoruz. Diğer tarafı da kızarana kadar bekliyoruz. Şu anda beş adet krebimiz çıktı. Ben biraz krebi kalın seviyorum. Onun için beş adet çıktı. Siz ince seviyorsanız daha ince döküp daha fazla krep çıkartabilirsiniz. İnanın ki mis gibi kokuyor krebimiz. Denemenizi tavsiye ederim. Krebimiz servise hazır. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni butonuna basıp bildirimleri açın.